Kalmadı. Bana bakar mısın?
En son
Eyvallah. Başka da yok yani.
Onlar dedi ki istersen yurda gel.
Böyle arkadaş grubuyla olması daha iyi değil mi? Abi.
Burada mı konuşalım yoksa başka yerde mi?
Heh, evet.
Yeterli.
Bence de ben
Fıtı fıtı.
Ben daha fazla
Daha
Tam yedi. Ben aşağı yukarı.
Böyle arkadaş grubuyla olması daha iyi değil mi? Abi. Burada mı?
Burada mı konuşalım yoksa başka yerde mi?
Heh, evet.
Yeterli.
Bence de ben
Fıtı fıtı.
Ben daha fazla
Daha
Tam yedi. Ben aşağı yukarı.
Spor salonuna gidiyorum.
En az üç yüz kişi.
Yurtlarımızda sabah kahvaltısı ve akşam yemeği verilmekte. İnternet, sıcak su, çamaşır, kurutma, ütü hizmetlerinin yanı sıra kişisel çalışma alanları, toplu çalışma alanları, kütüphaneler gibi hizmetlerden öğrencilerimiz faydalanabiliyor. Günümüzde öğrenciler için en büyük problemlerden bir tanesi barınma problemi. Bizler Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak onlara yardımcı olmak için merkez ilçemizde, Akdeniz ilçemizde erkek öğrenci yurdumuz, Gülnar ilçemizde altmış sekiz kişilik kız yurdumuz ve yine Gülnar'da elli iki kişilik konuk evimizde öğrencilerin bu sorunla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim yurtlarımızın diğer yurtlardan farkı kapasitesinin sınırlı olması, kalabalık olmaması ve odalarının, yaşam alanlarının konfora dayalı olması. Engelli bireyli öğrencilerimiz için de tek kişilik odalarımız mevcut. Bizler Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak farklı illerden gelen öğrencilerinin işte aile özlemi, sıla özlemini yaşadığını gayet iyi biliyoruz. Bizler bu hususta onlara bir aile ortamı, sıcak bir yuva gibi bir ortam yaratmayı düşünüyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman öğrencinin yanındayız. Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de öğrenciye desteği her zaman artarak devam ediyor. Bizler onların problemlerine her zaman yardımcı olmaya ve üzerine koyarak daha da fazla geliştirmeye devam edeceğiz.
Konfor açısından ev tadını veriyor. Odalar en fazla dört kişilik oluyor. Ben daha önce yurtta kaldığımda yedi kişilikti. VahapSeçer'i burada duydum. İşte okula gelirken tabii okulda işte duydum. Arkadaşlar da gayet övüyor. Buralı olan arkadaşlarımız gayet onun eğitiminden geçmiş, dershaneymiş vesaire. Destek olarak her şeyi çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Başvurdum. Başvurduğum günde arandım hemen. Yurt kaydını onaylıyorum. Geldiğinde evraklarınla birlikte kayıt yapabilirsin dendi bana. Gördüğümde ortam daha ferahtı diğer yurtlara kıyasla. Oda, oda konforları, genel personel kalitesi vesaire gayet iyiydi. Yani yemekte hiç sıra beklemedim. Yemek ve çamaşır konusunda. Yani burası bir öğrenci için gerçekten yaşanılabilir bir yer. Yani cidden eve aratmıyor. Yani sıcak su her daim var. Soğuk suya ulaşımın gayet kolay. Yani günün hemen hemen her saati işte bir En azından bir içeceğin çay olsun, sıcak su işte dediğim gibi yine yani ulaşırken bir sıkıntı çekmiyorsun. Gayet iyi o konularda. Burada gönül rahatlığıyla kalıyorum ve hiçbir e, endişem olmuyor aslında. Yani gü- gerek güvenlik olsun gerek hijyen olsun.
Ee, kısa bir yurt deneyimim oldu başka bir yerde. Ee, orayı bırakıp burayı duydum ondan sonra. Burayı duyduktan sonra orayı bırakıp buraya yerleştim. Arkadaşım burada kalıyormuş. Ee, o beni yönlendirdi sağ olsun. Ee, iyi ki de görmüşüm, iyi ki gelmişim. Odamızda Wi-Fi'miz var. O çok rahat bir şey yani. İstediğimiz zaman film izleyebiliyoruz, derslerimize çalışabiliyoruz. Şehir dışından gelecek insanlar varsa eğer, öğrenciler varsa e, yani çok güzel imkanları var. Yani geleceğiniz zaman güzel bir ortam var ve ailelerin de kafasının rahat olması güzel olur yani. Şimdi Vahap Başkanımızın e, öğrencilere sunduğu çok şeyler var yani çok imkanlar var. Yani birinci olarak konuştuğumuz yer burası tabii ki de. Yurt yani çok e, önemli bir şey. Çünkü il dışından gelecek insanlar ilk önce kalacak bir yer araması lazım. Orası da burası. Ee, Burada ulaşım var tabii ki de, yurttan çıktığımız zaman ulaşım yapacağız. Ulaşım yaptığımızda abonman beş liraya geliyor. Yani çok güzel bir imkan bu. Mesela orada çamaşır kafemiz var. Ee, öğrencilerin ücretsiz çamaşırlarını yıkadığı bir yer. Yani çok güzel imkanlarımız var. Çamaşır kafeden ziyade bir de okuma salonu var. Yani e, öğrenci dostu bir başkan. Olmasa zaten bunlar olmazdı.